Ne haber baba? Baba ne yapıyorsun?
Akvaryum seyrediyorum oğlum. İnsanı sakinleştiriyor. Günün stresinden kurtuluyorsun. Vallahi ne trafik, ne ananın dırdırı, hiçbirinden eser kalmıyor.
İyi de babacığım bu gerçek bir akvaryum değil ki.
Evladım gerçek akvaryumu da camın arkasından izlemiyor musun? İşte bunu da camın arkasından izliyoruz. Ben huzur buluyorum.
İyi de... İyi madem seni bu kadar rahatlatıyor, kafanı boşaltıyor. E ben sana bir tane akvaryum alayım istersen.
Aa, yok yok, çok paradır ona gerek yok. Bak bu bedava. Üstelik müzikli. <laughs>
Sen bilirsin. Ne diyeyim? İyi seyirler baba.
Sen de bak sen de.
Ya ne olacak?
Bana hala o adamları savunuyorsunuz ya şaşayırım ha.
Hayatım, sen adamlara karşı negatif olduğun için senin gözüne bir yerine bin görünüyor.
Bir bile olsa o Nurhan'la babası oldu mu onu bin ediyorlar. Ormana stres atmaya gittik, sonunda karakola düştük.
Ya babacığım ama sonuçta biz o, o olaydan Nurhan'ın babası sayesinde kurtulduk. Yani emniyet müdürü onun eski öğrencisi çıktı ya ondan.
E oldu. Eğrisine denk getirdik doğrusunu diye kına yakalım o zaman. Bana Nurhan'la Mahmut demeyin, zaten sinirlerim tepeme çıkar. Ben yukarı çıkarım Serpil.
Yok anne yok. Bu iş olmayacak. Ya babam ne Nurhan'ı kabullenecek ne de ailesini. Ya biz Nurhan'la evlenemeyeceğiz anne ya.
Hayatım bir dur, negatif düşünme lütfen, rica ediyorum. Aa, büyük resmi görmeye çalış. Akışına bırak.
Vallahi bluz sana çok yakışmış kanka.
Aa, çok mu beğendin kankacığım? Denizli Buldan'da benim yeğenim var Ali Uzman. Sevgili kardeşim o göndermiş. Kız kanka beğendiysen sana getirtiriz. Çok cömerttir. Vallahi bir telefonun başına getir. Hemen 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 gönderirim Ali kardeşim.
Ay beğendim. Çok teşekkür ederim.
Ee Saadet'e gelelim. Konu ne?
Kızla konuştun mu Fatma?
Konuştum konuştum kankacığım. <clears throat> Onlar buluşmuşlar vallahi billahi buluşmuşlar.
Aa, Nurhan hiç bahsetmedi buluştuklarından.
Hatta o kadar nandık almamışlar. Kız bulutların üzerinde geziyor. Vallahi ateş bacayı sarmış. Yıldırım aşkı kanka, yıldırım aşkı.
Ne?
Hatta senin oğlan demiş ki, yarın ailemi getirip seninle tanıştıracağım demiş kıza.
Yok canım. Allah Allah.
Ee Badire, siz görücü gidiyorsunuz. Senin de bir şeyden haberin yok ya.
Ay ne diyorsun sen Fatma?
Ben bir şey demiyorum. Kızın dediğini söylüyorum sana.
Allah Allah. Yemin ediyorum sana Nurhan bu olaydan bir kelime bahsetmedi bana.
Bahseder bahseder, zamanı kolluyordur. Hem herhalde o zengin kızdan usanmış, kendine yakın bir kızı bulunca biriciyi bıraktı bitti.
Allah'ım şükürler olsun sana. Sonunda çocuğum Nurhan'ım o zengin kızdan kurtuldu.
Ne dedim ben sana? Senin kankan tuttuğunu koparır.
Canım arkadaşım benim, sağ ol.
Baba, hakikaten de bakarken insanın kafası boşalıyor, fena rahatlıyor ya. Öylesine bakıyordum, takıldım kaldım.
E biz boşuna mı seyrediyoruz? Balıkları seyrederken insan huzur buluyor oğlum.
Sahiden de öyle baba. Bir dakika ya. Bu akvaryum işi babam gibi asabi bir adamda bile işe yarıyorsa Kemal Bey'de de işe yarar. Ya baba sen harikasın ya. Sen olmasaydın ben ne yapardım bilmiyorum ha.
Ne oluyor oğlum ya? <laughs>
Yok bir şey babacığım. Sen akvaryumunu izlemeye devam et. Benim hemen akvaryum operasyonuna gitmem lazım. Müsaadenle.
Akvaryum operasyonu. Oğlum Nurhan, Nurhan, oğlum! Allah Allah! Ne oluyor bu?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.